Evet arkadaşlar, uzun videoda Forclaz VT100'ü test edeceğiz. Buradan konuşma butonu, açma kapama, ses arttırma, menü. Burada kocaman bir hoparlör, burada ise mikrofon var. Şarj girişi ve pil yatağı. Size şöyle bir şey demek istiyorum. Şimdi aynı anda pil yatağıyla şarj girişi neden var? Bunu şöyle, hiçbir anlaşma yoktur yani. Bu yüzden ama yine de ücret tanıtımı koyacağım çünkü şu anda bir şeyi test ediyorum. Aslında ben onu kendim para vererek aldım yani. 2023'te aldım sanırım. Bugün 2 yıl geçmiş üzerinden. Böyle On Power diye bir pilleri var. Bunlar özel şarj edilebilir pil. Ayrıyetten bunların şarjı tek tek değil yani. Birinin şarjı bittiğinde diğerini çıkarıp onu takmak gibi değil. İki tane kablo geliyor üzerinde. Öylece ikisini de şarj ediyoruz. Neyse, uzun videoda artık daha detaylı anlatırım. Arkadaşlar, ilgili videoya hiçbir yerden ulaşamazsınız. Çünkü daha videoyu çekmedim. Ve sırf onun için şimdi kapak fotoğrafı yapacağım. <laughs>